Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Biz 15-20 dakika sonra başlayacağız. Hazır olursun değil mi?
Tabii ama...
Ne oldu?
Bunu giymem şart mı?
Çok mu açık geldi?
Ben ömrümde daha önce böyle bir şey giymedim. Şimdi sette herkes orama burama bakacak.
Merak etme, kimse bakmaz. Herkes işinde gücünde. Hem sen artık bir aktrissin. Rolün gereği zaman zaman böyle kıyafetler giymen gerekebilir.
Biliyorum ama...
Aması yok Nuran. Bunu aktris olabilmenin bedellerinden biri olarak gör.
Geberteceğim ulan. Niye hiç dinlemiyorsun beni Nuran? Ha? Niye hiç ciddiye almıyorsun beni Nuran? Abinim ulan ben senin. Abinim ulan! Yeter ulan yeter. Geber ulan!
Sen kimsin lan? Geberteceğim ulan seni. Geberteceğim ulan seni. Seninle işim bitmedi Nuran. Seninle işim bitmedi.
Hadi şuradan hadi.
Nuran. Nuran iyi misin? Bir bardak su getirin çabuk. Bir şey yapmak lazım Nuran. Bu herifin niyeti basbayağı seni öldürmek.
Yok canım. O kadar da değil. Korkutmak istiyor sadece.
Nuran lütfen. Polise gidelim. En azından şikayetçi olalım.
Gitsek ne olacak ki? Birkaç gün içeride tutup sonra salarlar. Daha çok sinirlenir. Daha çok kin yapar. Tanımıyorum sanki domuz.
O zaman sen bu işi bana bırak. Ben onu bir ziyarete gideyim. Anlayacağı dilden konuşurum.
Hayır Kenan. Benim yüzümden başım belaya girsin istemiyorum. Konuşmayalım bunu. Unutalım. İşimize bakalım.
Ne işi Nuran? Şu haline bak.
Bir şeyim yok benim. Hadi devam edelim.
Rejisör benim. Paydos veriyorum.
Hayır Kenan lütfen. Abimin istediği de bu zaten. Eğer vazgeçersem ona boyun eğmiş olacağım. Abimi de hayatımdaki bütün manileri de bu filmle atlatacağım. Lütfen. Yardım et bana.
Ekip bekliyor Kenan. Başlıyor muyuz? Paydos mu veriyoruz?
Başlıyoruz Suli Baba. Başlıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Böyle her akşam her akşam zahmet veriyorum sana da.
Önemli değil. Evde kimse var mı?
Yok. Onlar gazinodadırlar.
Evde yalnız kalma. Ben burada bekleyeyim.
Arabada mı?
Evet.
Olur mu canım öyle şey? Eve gel istersen sana çay demlerim.
Bir an hiç teklif etmeyeceksin zannettim. Burada yaşamaktan memnun musun?
Niye memnun olmayayım ki?
Ya ne bileyim. Gazinoda fedailik yapan iki adam ve dansöz bir kadınla yaşıyorsun da ondan.
Hepsi çok iyi insanlar.
Reşat da mı?
Evet Reşat da. Bakma sen onun öyle öküz gibi davrandığına. Aslında iyi insandır.
Dün sete onunla gelince tekrar beraber olduğumuzu düşündüm.
Aramızda hiçbir şey yok. Anlattım ya sana.
Hiçbir şey yok diyorsun. Ama onsuz da yapamıyorsun. Her taşın altından bu herif çıkıyor.
Çay ister misin?
Yok, sağ ol. Uykum kaçar şimdi. Yarın erkenden sette olmamız lazım, unutma.
Unutmam. Sen git o halde. Ayten ablalar da birazdan gelir zaten.
Pekala. Kapıyı arkamdan iyice kilitle, tamam mı?
Merak etme kilitlerim. Ben geçeyim.
Bekleme sen. Gir içeri.